Ne yapıyorsun ya? Bırak kolumu.
Mayolu giyseydin böyle kazakla pantolonla falan hiç de dolmaz söyleyeyim. Ayrıca mevsimi de değil.
Sen kimsin ya? Nereden çıktın? Karışma işime.
O geçti artık, karıştım. Şimdi sen buradan atlayıp ölmek istediğine göre demek ki yüzme bilmiyorsun, öyle mi?
Evet. Ama bu seni ilgilendirmez. Beni engelleyemeyeceksin.
Eğer sen atlarsan arkandan atlarım. Seni kurtarmaya çalışırım. İrisin. Ayrıca yüzme bilmediğin için panik yaparsın ve ikimiz de birlikte ölürüz. Hayır, sevgili falan olsak neyse, çünkü genç çift sarılarak öldü gibi saçma sapan romantik konu başlıklarına sebep oluruz. Ve öyle bir durumumuz yok. Ayrıca ben daha ölmek istemiyorum. Yani daha yapacak çok acayip şeylerim var. Mesela Vietnam'a hiç gitmedim. Honduras'ı inanılmaz merak ediyorum. Sana belki birazcık tuhaf gelecek ama Trans-Sibirya Ekspres'te o efsanevi yolculuğu da daha yapmadım.
Bunun dışında bütün ülkeleri gezdin mi?
Bak, hala merak ediyorsun. Demek ki seni hayata bağlayan damarların hepsi tamamen kopmamış. İstersen daha sakin bir yere gidip sohbetimize devam edebiliriz.
Hayır. Karışma işime.
Tamam. İnatçıyım diyorsun yani, öyle mi? Memnun oldum. Ben de Rüzgar. Ölmene izin vermeyeceğim, tamam mı? Elini görüyorum ve arttırıyorum. Öyle atlanılmaz, böyle atlanır var bende de.
Ne yapıyorsun be? Manyak mısın?
Üstad Daichi der ki, insanın insanla savaşı söyleyecek lafı kalmadığı zaman başlar. Senin söyleyecek daha çok fazla sözün var bu hayata. Sözlerini bir nefes gibi geri üfleyeceğim sana, göreceksin.
Senin o elini kırarım ben.
Anne dur! Anne sakın! Sakın! Şu an çok sinirli ve istediği de tam olarak bu. Sakın yapma.
Ne işi var bu kızın senin etrafında? Ha? Niye hala buralarda dolanıyor? Neden sana vurmaya kalkıştı o?
Söyleyecek bir sözü kalmadığı için. Üzerine gidip daha fazla daraltmayalım nefesini.
Başlatma onun sözünden de nefesinden de. Ben söyleyeceğimi söyledim. O kızı senin etrafında görmeyeceğim. Eğer onu buralarda görmeye devam edersem beni vaktinden önce gönderirsin öbür tarafa.
Aa, aşk olsun ya, o nasıl laf?
Anne, bu mesele bitti diyorum sana. İnan bana. Bitti.
Şimdi sana neden elini çabuk tut diyorum anladın mı? Kızın üstelik çirkefine çatmış durumdayız. Görüyorsun işte. Evladım git diyor. Bu hala ısrarla başında. İstenmiyor olmasına rağmen buraya geliyor. Bir de üstüne üstlük saldırıyor çocuğuma.
Kızım çocukluğunda bile küsmedi bana.
Ne kadar değişik turlar yapıyorlar artık.
Milano'yu niye düşünmüyorsun yenge? Moda haftası var.
Milano. İyi fikir Zübeyir. Ay ne zamandır gitmiyoruz oraya. Pelin çok sever orayı.
Ne? Sen kız için mi bakıyorsun?
E herhalde Rıza, herhalde. Yani şu halde bir de seyahat düşünecek durumum yok.
Hiç akıllanmayacaksın değil mi? Çocukluğundan beri böyle böyle şımarttım bunu. Üzüldü elbise, ağladı oyuncak. Sen başka türlüsünü bilmiyorsun değil mi?
Ben tek başıma mı yaptım Rıza? Sen 5 yaşındaki kıza at aldın.
Midilli.
Tamam, hata yapmışım. Bir daha yapmam.
Rızacığım, Pelin benimle konuşmuyor. Telefonlarıma da çıkmıyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Ben kızımla görüşmezsem çok kötü olurum. Sen de bir çare bul lütfen.
Ya ben yarın bir işim var, onu halletmeye Adana'ya gideceğim. Gitmişken anamı da getireyim diyorum.
Yani ne gerek var canım şimdi? Yani şey diye dedim, bu kadar derdimiz var diye dedim ya.
Yani laf mı şimdi bu söylediğin?
Hayır, yok yani. Yaşlı kadın Rıza, yormayalım ta buraya kadar değil mi?
Niye yorulsun ya? Yürüyerek mi geleceğiz? Uçakla geleceğiz. Kızım babaannesine dayanamaz. Gördü mü yumuşar. Onun için de istiyorum. Yürü Zübeyir.
Ne yap, ne et, hallet bu işi. Bir de kayınvalidemle uğraşamam yani.
Merak etme yenge, o iş bende.
Ay, bir de onunla uğraşacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.